Çubuk mıknatısların X ve Y uçları arasında oluşturulan manyetik alan çizgileri şekil bir, Z ve T uçları arasında oluşturulan manyetik alan çizgileri şekil ikideki gibidir. Buna göre X, Y, Z, T uçlarının kutup işaretleri aşağıdakilerden hangisi gibi olmalı şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar manyetik alan kuvvet çizgileri N kutbundan S kutbuna doğru olduğu yönü kabul edilir. O halde N'den dışarı çıkacak, S'e içeri doğru girmiş olacak. Bakın manyetik alan kuvvet çizgileri buraya doğru girdiği için bunun S kutuplu, yine buraya doğru girdiği için de bunun S kutuplu olduğunu, X ve Y'nin S kutuplu olduğunu söyleriz. X ve Y S. Şimdi buraya baktığımızda manyetik alan kuvvet çizgileri N'den S'e doğru olduğu için bunun N kutuplu, yine S'e doğru olmasından dolayı buranın da S kutuplu olduğunu söyler. Z, N, T de S, N, L, N, L, S olmalı. N, L, S olan ikisini sağlayan şık D seçeneğindeki bir olur. Yani cevabımız Denizli olmalı. Şekildeki mıknatıslardan K'nın manyetik kutup şiddeti L'nin X'ten büyüktür. K'nın manyetik kutup şiddeti L'nin X'ten büyükmüş. K ve L mıknatısları şekillerdeki konumlarda tutulurken birbirlerine uyguladıkları manyetik kuvvetler F bir, F iki'dir. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. F iki kuvvetinin büyüklüğü F bir kuvvetinin büyüklüğünden fazladır. Bu arkadaşlar yanlış. Neden? Çünkü iki tane mıknatıs arasında gerçekleşen manyetik kuvvet etkisi, yani buradaki itme kuvveti etkisi F eşittir sabit bir sayı, bu G manyetik alan sabiti diyoruz biz buna. Sabit bir sayı çarpı hop burada manyetik kuvvet şiddetlerini M bir çarpı M iki bölü hop aradaki uzaklığın karesini kullanmış oluyoruz. Yani buradaki manyetik kutup şiddetlerinin arkadaşlar çarpımları kullanıldığı için her ikisi için bu değer eşit şiddette ve zıt yönde gerçekleşir. Aynen elektriksel kuvvet gibi. Yani yüklerinin farklı olması bunların sonuçta e, kuvvet büyüklüklerinin farklı olmasını sağlamaz. Sonuçta her iki kuvvet de ikisi için eşit şiddette ve zıt yönde olacak. Yani büyüklük olarak bunlar kesinlikle birbirlerine eşittir. Cevabımız bir yanlış. iki. K ve L mıknatıslarının birbirlerine yakın uçları aynı kutupludur. Haliyle birbirlerine ittik. Burası N ise burası da N'dir. S ise burası da S'tir. Yani aynı kutuplar birbirlerine ittiklerinden yargımız doğrudur. Mıknatıslar biraz daha yaklaştırırsa manyetik kuvvetlerin büyüklüğü artar. Evet, uzaklıkla ters orantılıdır. Birbirlerine yaklaştırılırsa mıknatıslar arasındaki manyetik kuvvet etkisi artar. Bu da büyüklüğünü artar dediği için doğrudur. iki ve üç doğru. Cevap D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.
Sürtünmesiz yatay düzlemde bulunan mıknatıslar şekildeki sabit tutulmakta iken mıknatıslara serbest durumdaki K ve L yayları bağlanıyor. Mıknatıs serbest bırakıldıklarında K yayı geriliyor, L yayı sıkışıyor. Buna göre X, Y, Z, T bölgelerine kutup işaretleri ilgili yargılarının hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar mıknatıslarımızın hepsi ayrı mıknatıslar. Ayrı. O halde bunlar birbirlerine haliyle K yayı gerilebilmesi için birbirlerine itmesi gerekiyor. Yani bu N ise bu da N'dir. Aynı kutupludur. S ise bu da S'tir. Yine aynı kutupludur. E bunlar ne yapıyorlarmış? L, L yayını sıkıştırıyorlarmış. E sıkışması için burada iki taraftaki mıknatısın birbirlerine doğru yaklaşması lazım. Yani bu mıknatısların birbirlerini çekmesi lazım. O zaman Z ve T zıt işaretli, zıt kutuplu olmalı. O zaman X ile Y aynı kutup işaretli olur. Aynı kutup işaretli olur. Yine Z ve T'ye baktığımızda zıt kutup işaretli, zıt kutup işaretli. O halde baktığımızda ikisini sağlayan e, yalnız bir olmalı. Diğerleri arkadaşlar sağlamadığı için cevabımız A seçeneği doğrudur diyeceğiz. İple asılmış K mıknatısına L mıknatısı yaklaştırılıp denge sağlandığında ipin düşeyle yaptığı açı alfa oluyor. Buna göre alfa açısının niceliklerinin hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar buradaki mıknatıslar arasında bir itme kuvveti söz konusu, manyetik kuvveti. O halde bu bunu ittiğinden dolayı F kuvveti bu yönde olmuş olacak. Ağırlığı da yerin merkezine doğru M G şiddetinde dediğimizde, şimdi eğer buradaki kuvveti artırırsak açı artacak. Buradaki ağırlığı artırırsak da açı azalmış olacak. Buna göre alfa açısı hangilerine bağlı? Mıknatısların kutup şiddetine, evet bağlı. Neden? Kutup şiddeti artarsa daha çok itecek, daha çok iterse buradaki açımız büyümüş olacak. Mıknatısların arasındaki uzaklığa, evet aralarındaki uzaklık manyetik kuvveti etkiliyor. Çünkü biz manyetik kuvveti G çarpı K'da yazılabilir. E, kutup şiddetleri M bir çarpı M iki bölü aradaki uzaklığın karesini buluyoruz. Yani kutup şiddetlerine yine aradaki uzaklığa bağlı. Demek ki aradaki uzaklık manyetik kuvveti etkilediği için alfa açısını etkiler. Yer çekim ivmesine, evet yer çekimesi büyük olursa bu biraz daha aşağı iner, açı küçülür. Yer çekimesinin küçük olduğu bir ortama gidersek de bu biraz daha yukarı çıkar, açımız büyür. O halde buna da bağlıdır. Yani demek ki buradaki bütün ifadelere bağlı. Cevabımız E seçeneği doğru olmalı deriz. En kutupları birbirlerine yaklaştırılan mıknatısların arasındaki bölgede manyetik alan çizgileri şekildeki gibidir. Merkezinden geçen mil etrafında serbestçe dönebilen pusula iğnesi K noktasında şekildeki gibi sabit tutulmaktayken serbest bırakılıyor. Buna göre pusula iğnesi aşağıdakilerden hangisindeki bir dengede kalır? Arkadaşlar mıknatısın manyetik etkilerini, manyetik alan çizgilerini burada çizmişler. Hangi tarafa daha yakınsa oradaki mıknatısın manyetik etkisi baskın gelecek. Manyetik alan kuvvet çizgileri aslında manyetik etkinin gösterildiği Bir modelleme şekli olmuş oluyor. Yani şöyle bir manyetik alan kuvvet çizgisi varsa bakın şunu referans aldığımızda N'den S'e doğru olduğu için manyetik alanın yönü bu yönde. E, haliyle burası N, N'den S'e doğru gittiği için buraya bir pusula iğnesi koyduğumuzda pusula iğnesi manyetik alan kuvvet çizgisine paralel bir şekilde yönelecek. N S'e çektiğinden dolayı e, burada en yakın N'e S kutbu, diğer tarafta şöyle N kutbu olmuş olacak. Yani manyetik alan çizgisinin e, pusula iğnesinde karşılaştığı ilk kutup S kutbu. Yani şöyle anlatalım. E, diyelim N'den S'e doğru manyetik alanın yönü bu yönde. O zaman buraya pusula iğnesi koyarsanız manyetik alan pusulada ilk önce S, sonra ise N kutbuyla karşılaşacak. N'den S'e doğru geldiği için N S'i çekiyor. O halde burası S, burası N olacak. Yani pusula iğnemizin e, S ve N kutuplarına baktığımızda ilk önce manyetik alan kuvvet çizgisine S kutbuyla karşılaşmış oldu. Yani görünüm itibariyle arkadaşlar manyetik alan kuvvet çizgisine paralel bir konum aldı. Şöyle bir görüntüsü var. Aşağısı N, yukarısı S. Bakıyoruz şimdi böyle dikine olmaz. Bu da olmaz. E, alt taraf N, üst taraf S demiştik. Yani bunun tam tersi, yani şu olmuş oldu. Cevabımız D seçeneği doğru çıktı diyeceğiz. K L M mıknatıslarının arasında oluşan manyetik alan çizgileri şekildeki gibi oluyor. Buna göre X, Y, Z bölgelerinin kutup işaretleri ile ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şekle baktığımızda haliyle burada N'den S'e doğru veya S'ten N'e doğru gördüğünüz gibi çizgiler var. E, tabi haliyle bunun yönü belirtilmediği için hangisinin N hangisinin S olduğunu bilemiyorum. Onun için tamamen keyfi bir şekilde buraya N dersem diyorum. Manyetik alan kuvvet çizgisini bu şekilde düşünürsem N'den S'e doğru. Burası da S olacak ve burası S olunca burası N olacak. Burası N olduğu için bunlar manyetik alan kuvvet çizgileri bakın birbirine iter bir pozisyonda, yani bunun da aynı işaretli olduğunu görüyoruz. Buradaki çizgileri seyrettiği için. E, o halde kutup işaretlerine baktığımızda burası N ise burası N, burası da N olmuş oldu. E, S ise de o zaman burası da S, burası da S olmuş olacak. Yani arkadaşlar X, Y ve Z'nin kutup işaretlerinin hepsi aynı olmalı. Hepsi aynı mı? Değil. O zaman bu olmaz. Hepsi aynı mı? Değil. Bu da olmaz. Hepsi aynı mı? Evet. O zaman yalnız üç doğru. Cevap C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Özdeş X Y çubuk mıknatıslarının sürtünmesi önemsiz yatay düzlem üzerinde şekildeki konumlarında sabit tutulurken demirden yapılmış K cismi şekildeki konumda serbest bırakılıyor. Buna göre K cisminin harekete geçtiği yön bir, iki, üç, dört, beş yönlerinden hangileri olabilir? Arkadaşlar demir bir manyetik maddedir. Burada demiri, demiri gördüğünüz gibi serbest bırakmışız. Özdeş mıknatısları var. E, manyetik maddeler mıknatıslar tarafından daima çekilirler. Asla itilmezler. O, o zaman bunun N kutbu da S kutbu da sonuçta bu demir dediğimiz manyetik maddeyi çekecek. O zaman özdeş olduğu için bu bu tarafa doğru F şiddetinde çekerse bu da bu tarafa doğru arkadaşlar F şiddetinde çekmiş olacak. Daima manyetik maddeler mıknatıslar tarafından çekildiği için bunlar da özdeş olduğundan dolayı ikisinin bileşkesi bu yönde olur. Buradaki demirimiz bileşke manyetik kuvvet etkisi yönünde, yani ok yönünde, yani iki nolu yöne doğru harekete başlar. Cevabımız iki, yani B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Yatay düzlem üzerinde şekildeki konumlarında sabit tutulurken mıknatıslar aynı yatay düzlemde bulunan O noktasından geçen dik eksenin etrafında serbestçe dönebilen pusula iğnesi şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Buna göre mıknatısların bir iki üç nolu uçlarının kutup işaretleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yerin manyetik alanında önemsiz olduğu belirtilmiş. Arkadaşlar buraya baktığımızda şu bir ile iki mıknatıslarının kutup şiddetleri ve işaretleri aynı olduğu için burada arkadaşlar mıknatısımız düz bir konumda kalmış. Yani e, bundan iki ile bir bölgeleri aynı kutup işaretleri diyorum. N, N dedim. İkisi de ya itecek ya bunu çekecek bir etki oluşturmuş. Ondan dolayı düz bir konumda kalmış. Buradaki üç nolu kutup işaretine baktığımızda ise arkadaşlar N'i kendisine doğru çektiği için buna S diyorum. Yani demek ki bir ile iki aynı kutup işaretli. Aynı kutup işaretli bakıyoruz. Aynı kutup işaretli. Yine aynı kutup işaretli olan iki tane şıkkımız var. E, üçe baktığımızda ise üç arkadaşlar haliyle S kutuplu olmak zorunda. Yani üçün S olduğu kesin. üç S olacağı için bu üçünü sağlayan e, cevabımız E seçeneği doğru olmalı deriz.